Sizlere kendi yaptığım programlama dilini tanıtacağım.
Tabii ki de.
<laughs> Kendisi güzel bir programlama dilidir. İstersek başlayalım. Ekrana yazı yazdırmak için print fonksiyonumuzu kullanabiliriz. Örnek olaraktan merhaba dünya yazdıralım. Ardından programımızı çalıştıralım. Evet, kendisinin bir terminali de vardır ayrıca. Ona daha sonra değineceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ekrana merhaba dünya yazdırdık. Peki ya şimdi başka şeyler yapalım. Örnek verelim, değişken atayalım. Çok basit. A değişkeni eşittir 10. Aynı zamanda B değişkeni eşittir 20 ya da 10 yapalım. Matematiksel işlemler yapabilmek için bizim matematik komutumuz vardır. Örnek verelim. A artı B. Sonucu ekrana yazdırabilmek için matematik değişkenini kullanabiliriz. Ve kodumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi cevap 20. Peki başka neler yapabiliriz? Aslında pek çok şey yapabiliriz. Koşullar mevcuttur. Örnek verelim. Kullanıcı giriş şifresi olsun. İlk önce kullanıcı şifresini değişkenine atayalım. Şifremiz 1234 olsun. Ardından kullanıcıdan bir klavyeden bir giriş bekleyelim. Bunu ise input komutuyla gerçekleştirebiliriz. Peki biz kullanıcıdan ne istiyoruz? Şifreyi. Şifreye girmesi için böyle bir şey yazabilirim. Ardından koşul ifademi kullanabilirim. Eğer ki <clears throat> input'tan girilen veri eşitse şifreye, yani klavyeden girilen değer şifreye eşitse, burada tab sistemini kullanıyoruz. Ne olsun? Ekrana giriş başarılı desin.
Başarılı. Peki ya tam tersi durumda ne olsun? Bu sefer ekrana giriş başarısız desin. Tekrardan bir koşul yazıyorum. Klavyeden girilen değer şifreye eşit değilse bu sefer ekrana giriş başarısız yazsın. Ardından eğer giriş başarısızsa tekrardan şifre girmesini bekleyelim. Yani tekrardan kullanıcıdan şifreyi soralım. Bunun için run komutunu kullanabiliriz. Dosyamızın adını giriyoruz. Giriş başarısız olursa program tekrardan çalışacaktır ki doğru şifreyi girene kadar. Hadi başlatalım. Bizden şifreyi sordu. Eğer ki doğru şifreyi girmezsek giriş başarısız der ve tekrardan şifreyi sorar. Eğer ki doğru şifreyi girersek giriş başarılı der ve programı bitirir. Peki başka ne yapabiliriz? Burada programlama dilimizin derleyicisi mevcuttur. Komutları tek tek işleyen bölüm burasıdır. Ayrıca döngülere de bir değinelim. Örnek verelim. Set i 0. Ardından farklı farklı dosyalar çalıştırabiliriz. Function.lc'yi çalıştıralım. İ değişkenini 0 yapalım. Function'ı çalıştıralım. Peki burada ne yapacağız? Burada ise ekrana i değişkenini yazdıralım ve i değişkenini bir arttıralım. I artı 1 yapalım. <clears throat> Bundan sonra i değişkeni matematik fonksiyonunun bize çıktısını değişkene atasın. <clears throat> Şöyle yapalım. Ardından koşul yapalım. Ya da şöyle yapalım. Wait diyelim. Wait komutuyla konsolu duraklatabiliriz. 1 saniye, 2 saniye bekleyebiliriz. Evet, 1 saniye bekledikten sonra döngü olabilmesi için function.lc'yi çalıştıralım. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Evet, burada işlem önceliğinden dolayı bir sıkıntı çıkmış. Biz bunu en iyisi böyle yapalım. Karmaşık yapmayalım.
Evet. Bu sefer doğru bir şekilde çalışıyor. Peki ya buradaki bu gördüğümüz terminalin kodları da aynı zamanda LiteCode'un LiteCode kodlamasıyla yapılmıştır. Gördüğünüz gibi bu terminal böyle yapılı. İleriki zamanlarda kodlama dilini geliştireceğim ve devam edeceğim. İsterseniz şimdi ise arkadaşımın yaptığı programlama diline göz atalım. Emirhan,
Bence de.
ekran aç.
Tamam.
Tamam. Evet Emirhan. Biraz bize programlama dilinden bahseder misin?
Şimdi programlama dilimizin adı Mechanic Language'dir.
Evet.
Şimdi gelin sizlerle birlikte ekrana basit bir yazı yazdıralım. Write komutunu kullanarak ekranınıza yazı yazdırabiliriz.
Evet, o kısmı biraz büyütürsen.
Ha, doğru.
Şimdi önemli olan o kısım. Evet. Write komutu.
Ya, evet, write komutu yazı yazmayı sağlıyor. Ki buradan başlatırsak selamı buraya veriyor.
Evet.
Mesela buraya yazı bir değer yazdıralım. Ve değer oluşturmak için de set kullanıyoruz. Set. Soru işareti değerlerin değer olduğunu belli etmek için. Mesela sistemimizin içinde hazır bir değer vardır zaten. Ama bunu kullanmak istemiyorsunuz da yine de devam ettirebilirsiniz yeni bir komutla. Ben şimdi olanı kullanacağım. Mesela bunu bire çekeceğim. Ve bunu yazdıracağım. İki soru işareti değer yazdıracağımızı belli ettirir.
Güzel.
Ve bu şekilde de biter. Ha. Şey. Birkaç soru. <laughs> Kendi yazılım dilimi bilmiyorum. Ben adam. Bakalım.
E,
Şey. Boş ver ya.
Boş ver.
Boş verin.
Eşittir falan yok mu?
Dur, burada end olmayan hali yok. O yüzden buraya yeni bir end olan hali, olmayan hali kullanacağım. Hop, hemen geliştirme bak, bunu hiç görmedim. Evet, buna ihtiyaç yoktu.
Anladık.
Hemen arg 1 eşittir soru işareti soru işareti. Evet, o zaman diyelim ki ve bu birinci, ikinci tam arg 3.
Ne diyeyim? Ha, yok. Evet, şimdi oldu. Bunu yazarken çok da aklımdan geçmemiş. Kodumu yazarken. Ama sonuçta yeni yapıyorum değil mi?
Daha Daha yeni bir proje olduğu için hatalar çıkabiliyor.
Dün başladım. Evet. Şimdi burada mesela bir tane değil iki tane yazdırmak istiyoruz bu şeylerden. Değerlerden mesela.
Birden fazla değişken yazacağım.
Evet, birden fazla değişken yazdırmak istiyoruz. Ünlem and'i kullanıyoruz. Ünlem and de hemen bunu kullanmak için yeni bir değer oluşturalım. Yani, hayır, bu değil. Değişken diyelim. Ve bunu da 20 diyelim. Şimdi bunu tekrar değişken dersek ve başlatırsak artık ikisini birden yazacak. He, sadece değişkenlerle mi oluyor? Hayır. Yazı türleriyle de oluyor.
String.
Mesela kutunun içindeki top diyebiliriz.
Evet. Türkçe karakter kullanınca Visual Studio'da sorun çıkıyordu.
Ha, ama bu sadece uzun yazılar almıyor. Bu sadece tek satırlık şeyler alıyor. O yüzden buraya sadece değer girebiliriz.
Yani o da güzelmiş.
Yoksa sorun oluşur. Çok da şeyimiz yok. Materyal yetmedi. Mesela 20 ne olabilir? Adet. Yok. 2 adet ekmek var diyebiliriz. Ve evet, çıkışta da 2 adet ekmek var yazar.
Güzel olmuş, evet.
Onun dışında sadece değer değiştirme ve onun gibi fonksiyonlar dışında bir şey yok. Şu anlık yeni
Help komutu çalışıyor mu?
çalışıyor. Onun çalıştığından zaten emin oldum %100. Şey.
<laughs> Ee,
Buradaki komutu niye alıyor bu?
e,
<laughs> Kaçıncı satır diyor? 41. Hadi yine hep birlikte bug fix diyelim. Arg contain soru işareti. Hı.
yani bunları yapmak bile zaman alıyor.
Evet. Özellikle bunları yapıp sonra düzeltmesi.
Ama sonuçta ben de Python yazmaya yeni başlıyorum. Dün başladım Python yazmaya. Az çok yardım alsam bile arkadaşımdan.
Evet, iyi misiniz?
Hmm, Yani iyiyim ya.
Evet. Biraz ekonomik sıkıntılardan dolayı aç.
Aynen ya. Onun dışında yeni. Yani bu kadar.
Evet. Kendisi güzel bir kod yaptı. İlk başlangıç için gayet güzel. Kodları bir gösterebilir misin yukarıdan aşağı?
Yukarıdan başlayalım.
Evet. Yani
Bunlar şu kısım sistemimize depolanan değerler.
evet.
Yani bir değer sistemi için en önemli parça şu an burası.
Evet. Değişkenleri atayabilmemiz için.
Burada da bazı mesela komutlar için fazla şey yazılar gerekebiliyor.
Argümanlar gerekebiliyor. Evet.
Aynen. Ve bunlar neydi? Bazılarında olmadığı için biz bunları girdiğimizde hata veriyor. Ve o yüzden de satırlarda olmadığı zaman onları hiçbir şey olarak kaydedecek bir sistem var.
Evet. Boşsa none yapıyor değeri.
Ve evet. Onun sayesinde de sistemlerin hata vermesini engelliyor.
Evet.
Ve burada her satır için bir parçası var onun.
Aslında satır satır dosyanın içerisini okuyup çeviriyor.
Evet. Sonra da burada yazdığımız komuta göre işlemleri yapıyor.
Evet. Kendisinin yaptığı.
Ki şu anda da çok çalışmakta olduğunu söyleyemem.
Evet. Burada arkadaşımın ve benim yaptığım kodlama dilini gördünüz. Gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz. İyi günler. Bitti galiba. <laughs>
Herhalde.
Ee,